Sadi ben senin dizi izledim, geçen göremedim seni.
Görmüşsündür ya. Görmüşsündür de tanıyamamışsındır. Çünkü benim böyle kafada miğfer var, altta at var, zırhlar falan. Gündelik hayattaki gibi değilim yani.
Ben de sivilde kırtasiye işletiyorum değil mi Sadi? Aynı sektördeyiz oğlum, bana mı anlatıyorsun? Ne oynuyorsun sen orada?
Sen o büyük savaş sahnesini izledin mi?
İzledim.
Önde deliler var, ilk saldıranlar, Serhat kulları.
Bildim.
Sonra gönüllüler, sonra beşliler.
Tamam.
Topraklı süvari, tımarlı sipahi, akıncılar.
Hoş geldin Sunay Akın. Sadede gel oğlum, sadede.
Alo Tülay, iyi dinle şimdi beni bak. Bu Engin Altan'ın anlaşamadığı zeytinyağı markası vardı ya. Onlarla konuşsana ya, benim sesimi isterler mi? Bak 3-5 ne verirlerse anlaş. Ayçiçek yağı da olur. Tülay'cığım bak tereyağı margarin gibi katı yağlarda 800'den aşağı katiyen konuşmuyorum. 800'de fitim yani. Hadi göreyim seni, tamam. Ahmet biz senin arabaya gitmek için taksi falan mı tutsaydık lan?
İşte oğlum araba burada.
3 kapılı mı aldın?
Ne? Üç kapılı mı aldın? Himmet abi bana da üç kapılı araba alacaksın diye mi?
9998, 9999, 10.000. Ne var lan? Sadi, sırf bu yüzden aramızdaki en düşük kaşeyi sen alıyorsun biliyorsun değil mi?
<laughs>
Sevgili de yapamadı.
Ne sevgilisi abi? Kariyerime odaklandım ben.
<laughs> Kariyerine. Sadi kariyerine odaklandın. O zaman kardeşim şurada manzaralı alan var. Git hadi orada odaklan kariyerine.
Niye? Ben öne bineceğim.
Allah! Üç kapılı arabaya bineceğiz.
Şunlara bak sen. Ben bir kariyerime odaklanayım da siz daha çok yürüyeceksiniz.